Herkes Zootopia 2'deki kötü karakterin ne tür bir hayvan olduğunu çözmeye çalışıyor. Bazı hayranlar o parlayan sarı gözlere odaklanmış durumda. Bazıları ise işi iyice abartıp kostümün altında üst üste dizilmiş güvercinler olduğunu iddia ediyor. Evet, doğru duydunuz. Gerçekten buna inanan binlerce hayran var. Fakat benim aklımı asıl kurcalayan, deli gibi gerçekleşmesini istediğim fikir şu. Ya bu karakter Zootopia evrenindeki ilk ve tek insan olsaydı? Hepimiz biliyoruz ki Zootopia dünyasında insan, maymun, şempanze ya da goril yok. Ancak hayal etsenize, binlerce yıl öncesine dair bir flashback sahnesi yaşanıyor ve Zootopia hükümeti primatların diğer türlerden çok daha hızlı evrim geçirdiğini fark edip onların üremesini yasaklıyor. Ardından günümüze dönüyoruz ve öğreniyoruz ki küçük gizli bir grup bu yasağa rağmen hayatta kalmış ve yavaş yavaş insana benzer varlıklara dönüşmüş. En sonunda hükümet hepsini yok ediyor. Ancak bir kişi hariç. Ve o hayatta kalan kişi tam karşınızda. İntikam peşinde geri dönmüş. Evet, kulağa uçuk geliyor biliyorum ama dürüst olalım, bunun güvercinlerden oluşan bir kötü karakterden çok daha havalı olduğunu inkar edemezsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ha bu arada abone olmayı unutmayın.